Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldik ve Şok Market'teki indirimleri incelemeye gidiyoruz. Videoda göreceğiniz indirimler 10 Haziran tarihine kadar geçerli olacak. Ayrıca Şok Marketlerde temel gıda ürünlerinde de indirimler var. Onun videosunu da dün kanalımda yayınlamıştım. İzlemeyen arkadaşlar kanalımdan bularak izleyebilirler. Yeni videolardan ve tüm market indirimlerinden yararlanmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak sizlere indirimde olan dondurmaları göstereyim. Şöyle bol kaymaklı dondurmalar var. 500 milim. Bir de baklavalı Antep fıstıklı dondurmalar var. Bunlar da 460 milim. Fiyatları 164 liradan 135 liraya indi. Ayrıca sadece 22 Mayıs tarihine özel şok marketlerdeki dondurma çeşitlerinde 2 öde bir iade kampanyası var. Bu kampanyadan yararlanabilmeniz için cepte şok kullanıcısı olmanız gerekiyor. Mis markasının dondurma çeşitleri de indirime girmiş. Burada 1,5 kilogramlık dondurmalar var. Çilek, vanilya ve kakaolu. Bir de şöyle çeşidi var. Antep fıstık, kakao, vanilya. Yine 1,5 kilogram ve fiyatları 69 liraya indi. Ve Mis markasının tam yağlı beyaz peynirleri de indirimde. 750 gramlık beyaz peynirler. Fiyatları ise 142 lira 50 kuruştan 119 liraya indi. Aynı markanın yarım yağlı toz peynirleri de indirime girdi. 1 kilogram bunlardan. Fiyatları ise 195 liraya indi. Burada Tek Süt markasının labne peynirleri var. Bunlar üçlü paket ve her biri de 180 gram. Fiyatları da gördüğünüz gibi 124 liradan 85 liraya inmiş. Hemen şöyle üst rafta da Mis markasının örgü ve tel peynirleri var. Bunlar örgü peynirleri 250 gram ve tam yağlı. Fiyatı 84 lira 50 kuruştan 72 lira 50 kuruşa indi. Burada da tel peynirleri var. Yine 250 gram ve tam yağlı. Bunların da fiyatı 86 liradan 72 lira 50 kuruşa indi. Bu tarafta da dil peynirleri var. Yine 250 gram ve tam yağlı. Bunların da fiyatı 84 lira 50 kuruştan 72 lira 50 kuruşa indi. Bu üç peynir çeşidi de 72 lira 50 kuruş. Ve Mis markasının süzme yoğurtları. 900 gramlık yoğurtlar. Fiyatları da 94 lira 50 kuruştan 84 lira 50 kuruşa indi. Ve Bizim Vatan markasının 500 gramlık ketçapları. Fiyatları 29 lira 90 kuruşa indi. Ayrıca bakın temel gıda ürünlerinde de indirimler var. Bunların videosunu dün kanalımda yayınlamıştım. İzlemeyen arkadaşlar kanalımdan bularak izleyebilirler. Zeytin çeşitlerindeki indirimleri geçelim. Burada Leo markasının biber dolgulu yeşil zeytinleri var. 400 gram ve içerisindeki zeytinler X large büyüklüğünde. Fiyatları da 79 lira 50 kuruştan 69 lira 90 kuruşa indi. Bu tarafta ise az tuzlu zeytinler var. İndirime giren yine Leo markasının. İçerisindeki zeytinler de small büyüklüğünde 800 gramlık zeytinler. Fiyatları da 189 liradan 159 liraya indi. Ve Leo markasının 2 litrelik natural sızma zeytinyağları da indirime girmiş.
Fiyatları ise 419 liradan 379 liraya indi. Burada da Piyale markasının 2 kilogramlık buğday unları var. Fiyatları da 42 lira 50 kuruştan 37 lira 50 kuruşa indi. Ayrıca dünkü videomu izlemeyenler için tekrar bir bilgi vermek istiyorum. Aynı markanın 5 kilogramlık buğday unları da indirimde. Fiyatları 26 Mayıs tarihine kadar 94 lira 50 kuruştan 84 lira 50 kuruşa indi. Ve burada Ülker Çoko kremler var. 350 gramlık plastik kavanozlardan. Fiyatları da 97 liradan 79 lira 90 kuruşa inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.